Merhaba işçi arkadaşlarım, dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şimdi sizlere yüzde on beş ve yüzde yirmi vergi diliminde toplu iş sözleşmesi imzalandıktan sonra ne kadar maaş yatacak? Bunu ben sizlere iki tane hesaplamayla yüzde on beş ve yüzde yirmi e, vergi diliminde hesaplamaları ben sizlere göstereceğim. Bir de arkadaşlar bugün e, çok soru geliyor. Ben acaba ne kadar geriye dönük ödeme alacağım? Ne zamandan hesaplanıyor? Yani bunlar çok soruluyor arkadaşlar. Bundan dolayı bugün e, tam saatini söyleyemem. Yalçın Bey e, işten çıkınca veya e, işteyken bunu, bu videoyu yapar arkadaşlar. Geriye dönük ödemelerle ilgili videoyu hazırlayacağız. Bir de arkadaşlar kanalda bakabilirsiniz. Eğer ki kafanızda bir soru işareti varsa kanalda da bütün e, soru işaretlerini gidermiş olursunuz. Videolar var arkadaşlar. Ne kadar maaş alacaksınız? E, her kuruma göre maaş hesaplamaları, T D, ikramiye, son dakika haberler, her şey arkadaşlar işlerimizle ilgili her şey bu kanalda mevcut. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi üçte toplu iş sözleşmesi imzalandıktan sonra yüzde on beş vergi dilimindeyseniz arkadaşlar ne kadar maaş alacaksınız buna bakalım. otuz gün üzerinden biliyorsunuz günlük Y M'niz brüt olarak yedi yüz yirmi beş T L yapıyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar otuz günlük yirmi bir bin yedi yüz elli T L yapıyor. Sosyal yardım arkadaşlar bin dört yüz altmış dört T L yapıyor. Hizmet zammı iki bin sekiz yüz yirmi yedi T L yapıyor. Kıdem farkı elli nokta yetmiş beş T L. Yol arkadaşlar iki yol diyor görüyorsunuz. altı yüz dokuz nokta kırk T L yapıyor. Top-, toplam bu gelirler. Ee, yani kafanız karışmasın, yirmi altı bin almayacaksınız. Bu sadece gelirler arkadaşlar. yirmi altı bin yedi yüz iki nokta kırk yedi T L yapıyor. Şimdi giderler tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar vergi kesintisi yüzde on beşten hesaplandığı zaman sekiz bin yüz elli iki. Vergi istisna tutarı arkadaşlar bin iki yüz yetmiş altı nokta sıfır iki T L. Bu da arkadaşlar toplam altı bin sekiz yüz yetmiş altı nokta yetmiş altı T L yapıyor. Sizin alacağınız net ücret ise on dokuz bin sekiz yüz yirmi beş nokta yetmiş bir T L yapıyor. yüzde on beş vergi diliminde. Arkadaşlar bunu da hesaplayın yani. Ee, geriye dönükler de bu şekilde ödenecek yüzde on beş vergi diliminde. Şimdi yüzde yirmi vergi dilimine bakalım. Aynı arkadaşlar otuz gün üzerinden yedi yüz yirmi beş yapıyor. Y M'miz otuz gün hesaplandığı zaman aynı arkadaşlar. Sosyal yardım bin dört yüz altmış dört nokta seksen iki T L. Hizmet zammı iki bin sekiz yüz yirmi yedi nokta elli T L. Kıdem farkı elli nokta yetmiş beş T L. Yol arkadaşlar gidiş dönüş altı yüz dokuz nokta kırk T L. Toplam yirmi altı bin yedi yüz iki. Gördüğünüz gibi aynı. Gider tablosuna baktığımız zamansa burada görüyorsunuz biraz fazlalık var. yüzde yirmi yedi ver, yirmi vergi diliminde olduğumuz için dokuz bin iki yüz elli bir nokta elli bir T L.
İstisna tutarsa bin iki yüz yetmiş altı T L yapıyor. Toplam bizden çıkansa yedi bin dokuz yüz yetmiş beş nokta kırk dokuz T L arkadaşlar. Düşünün yani bu şu an biz yüzde yirmi vergi dilimindeyiz. Kışın arkadaşlar yüzde yirmi yedi vergi dilimine gireceğiz ve bayağı zorlanacağız. Asgari ücreti yükselmiş olacak. Ee, yani bence bu vergi diliminin sabitlenmesi gerek. En az hiç olmazsa yüzde yirmiye kadar olsa, yüzde yirmi yedi olmasa daha iyiydi. Şimdi arkadaşlar net alacağımız ücret ise on sekiz bin yedi yüz yirmi altı nokta doksan sekiz T L. Arkadaşlar bu ücreti siz toplu sözleşmeniz imzalandıktan sonra alacaksınız. Bakın not, not olarak burada yazıyor. Bu Sağlık Bakanlığı'na ait arkadaşlar bu arada. Zamlı ücretler Sağlık Bakanlığı sözleşme imza tarihinden sonra maaşlarınıza yansıyacaktır. Ee, bir tane de video yaptı arkadaşlar. Maaş videosu, ona da bakabilirsiniz. O biraz farklı, daha detaylıdır. Ben sadece burada hesaplamaları gösterdim sizlere. Ee, bundan düşük alabilirsiniz. Sağlık Bakanlığı biraz fazla alıyor. Bundan dolayı olabilir. Arkadaşlar soru işaretiniz varsa, kafanızda sorunuz varsa yorum kısmına bırakın lütfen. Telegram grubundan da bana yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.